Avukat Bey, şu anda Hakkari Adliyesi önündeyiz ve Hakkari Belediye Eş Başkanı Mehmet Sıddık Akış'ın şu anda içeride, bugün içeride duruşması olacak. Siz avukatı olarak içeriye girebiliyor musunuz?
Aynen. Avukat olarak içeri giremiyoruz. Bir kolluk engeline takılmışız. Yani giremiyoruz içeri. Şu an ne dosya takibi için ne de farklı duruşmalarımız için ne de yani savcılıkta herhangi bir yani acil bir işlem için de içeri giremiyoruz biz. Esasında bugün Mehmet Sıddık Akış müvekkilimizin karar duruşması, bu kayyum atamasına gerekçe sayılan dosyanın karar duruşması yapılacak. İçeri geçip yani dosyayı incelememiz, müvekkilimizle görüşmemiz gerekiyor. Çünkü müvekkilimiz gözaltındaydı. Şu an adliye binasına getirilmiş. Kendisiyle de görüşemiyoruz. Dosyayı incelemek için içeri de giremiyoruz. Dolayısıyla yani bu şekilde bu haliyle kalmışız. Artık bir yargılama yapılacak. Ne şekilde bir yargılama yapılacaksa, yargılama diyorlarsa bunu, neyin yargılaması deniyorsa tam yani anlamış değiliz.
Hı hı. Peki gerekçe olarak ne söyleniyor size?
Gerekçe olarak başsavcılığın bir talimatı olduğu söyleniyor. Her ne kadar kendilerine başsavcılığın bu şekilde bir talimat veremeyeceği, kanuna aykırı bir talimat olduğu, bu talimatın dinlenmesi durumunda ilgili kolluk birimlerinin de suç işlemiş olabileceği olacağı yönünde telkinlerimize rağmen de içeri alınamadık. Bir kolluk engeline takıldık biz.
Pekala, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ediyorum.